Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillah, elhamdülillahi kâle fî kitâbil kerim fe'alem ennehu la ilahe illallah. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin illezî kâle fî hadîsi şerif eftar zikir fe'alem ennehu la ilahe illallah. Ve ala âlihi ve ashabihi şaribine raykal hakikati min cami la ilahe illallah. Allahümme rız bi kalbi şecereti la ilahe illallah. Ala lisani yana bi hikmeti la ilahe illallah. Ala veçe berka nuri la ilahe illallah. Ruhi fi bahri marifeti la ilahe illallah. Muhafazna ya Rabbi. Min külli şekkin. Küfrin. Riyain. Mekril makirine. Mekril hasidine. Mekril muaddine. Min şerri nefsin. Ve şeytanin. Ve dünyain. Ve hevain. Ve inayeti. Ve rigayeti. Ve hıfsi. La İlahe illallah Muhammedun Resulullah. Amin. Meclisi zakiran matluba aşikan olan Cenab-ı Rahman. Amin. Meclisi şerifi cümlemiz hakkında bahisi kesret aşk. Amin. Muhabbet. Amin. Eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerimiz hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerimiz hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerimiz hizmetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerimize böyle güzel hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin. Allahul azim. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Amin. Selamun alel murselin. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Amin. Vakti şerifler hayrola. Amin. Hayırlar fethola. Amin. Şerler defola. Amin. Allah azimüşşan ismi şerifiyle kalplerimiz tahir, mütahir, pak ola. Amin. Demler, sefalar, müjdat ola. Amin. Kulüb aşikan, bakışadı handan ola. Amin. Emi Hazreti Mevlana. Amin. Cenab-ı Şems-i Tebrizi. Amin. Kerem İmam Ali. Amin. Fatih Muhammedur Resulullah Nebi.
El Fatiha selavat. Amin. Ecmaîn. Allah hepinizden de razı olsun. Amin. Allah kardeşlerimizden de razı olsun. Amin. Zor bir vazifeyi yerine getirdiler. Kolay değildi. Deprem bölgesinde hizmet etmek, deprem bölgesinde bilhassa dağıtım yapmak kolay bir şey değildir. Her türlü tehlikenin kol gezdiği bir yerdir. Yağmacıların, hırsızların, katillerin, düzenbazların hepsi de orada kol gezer. O yüzden bir de yüklü miktarda yanınızda eğer dağıtılacak malzeme varsa sıkıntılıdır, zordur. Hem yer olarak zor, hem de zaman olarak zordur. Allah razı olsun kardeşler, arkadaşlar. Gerçekten herkesin başarabileceği bir şey değil. Zoru başardılar. Sufilikte herkesin yaptığı işi yapmak iş değildir. Sufilikte zoru başarmak iştir.
O zorlukların karşısında, sıkıntının karşısında o zorluk ve sıkıntıları göğüs gerip oradaki problemi çözüp o hizmeti yerine getirmektir. Önemli olan budur. Yoksa götürürlerdi malzemeleri, orada yıkar gelirlerdi, sokaklara yardım edilmiş olurdu. Ama bizim topluluğumuzun şiarını hiç bozmadan çadır çadır, ev ev, kime ihtiyaç varsa direkt oralara hizmet edildi, dağıtım yapıldı. Kolay bir şey değil, yatacak yer yok. Kolay bir şey değil, abdest alacak yer yok. Kolay bir şey değil, tuvalet ihtiyacınızı görecek yer yok. Deprem bölgesi böyle bir şeydir. Orada konteynerin içerisinde yattılar. Konteynerin içerisinde ihtiyaçlarını gördüler. Orada kendi kendilerine bir mutfak kurdular. Orada yemek yediler. Hiç durmadılar desek yeri var. Gece dağıtım yaptılar, gündüz dağıtım yaptılar. Ne arkada poşetleri hazırlayanlar durdu, ne dağıtanlar durdu. Orada zaten böyle bir şey yapmak dahi büyük bir stres. Çünkü yağmacısı var, hırsızı var, uğursuzu var, arsızı var. Hayat tehlikesi var. Bıraktık oraya gönderdiğimiz ürünleri, hayat tehlikesi var. O yüzden bunların hepsinin içerisine alt alta üst üste koyunca kolay bir hizmet yapmadılar. Gözümüz, gönlümüz, bütün kafamız, kalbimiz oradaydı. Başlarına bir şey gelmesin, bir sıkıntı, bir dert görmesinler diye. Ama Cenab-ı Hak hamdolsun son güne kadar dağıtımları devam ettiler. Öyle sokaklara yaymadılar yani buradan gidenleri. Hiç kimsenin emeği zayi olmadı. Bayanların o kadar uğraştığı şeyler zayi olmadı. Arkadaşların topladıkları, yükledikleri zayi olmadı. Hamdolsun. Çok iyi bir hizmet oldu. Allah hepsinden de razı olsun. Amin. Huzurlarınızda kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bunlar önceden sufilik bir yere kapanıp orada zikrullah yapmakmış. Şimdi sufilik öyle değil. Sufilik insanların içerisinde bulunup hizmet etmek. Kimseyi kırmadan, incitmeden, üzmeden hizmet etmek. Zor olan hizmeti de yerine getirmek. Kırarak, dökerekten değil. Bakın, kırarak, dökerekten değil. İnsanlara bağırarak, çağıraraktan değil. İnsanları tepeden bakaraktan terbiye etmek değil. Sufilik tevazuyla, alçak gönüllülükle, yumuşaklıkla hizmet etmektir. Bakın, alçak gönüllü, suya bakarsınız yumuşaktır, değil mi? Ama su tıp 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 mermeri deler.
Sufilik yumuşaklıkla mermeri delip yol bulmaktır. Sertlikle değil. Sufilik yumuşaklıkla mermeri delip yol bulmaktır. Sertlikle yol bulunmuş olsaydı peygamberler sertlik yapardı. Hazreti Muhammed Mustafa'ya dedi ki sen yumuşak ve tatlı dilli olmasaydın etrafında hiç kimse kalmazdı. Sufi'nin ölçüsü budur. O yüzden kardeşlerimiz Allah razı olsun videolar çekildi, resimler çekildi, kayıtları aldılar. Yani oradaki insanlarla sufi diliyle irtibat kurup onların gönüllerini incitmeden onlara hizmet etmek o streste kolay bir şey değildi. Hamdolsun. Çünkü gidiyorsunuz, diyorlar ki buranın altında 50 ceset var. Gidiyorsunuz, buranın altından kimse çıkmadı, 70 tane ölü var. Hem Yunus dedi, bu köyde 450 <clears throat> can gitmiş dedi. Köyün bana şeylerini, görüntülerini attı, köyde ayakta ev yok. Siz orada bir şey dağıtacağız diye uğraşıyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Ve hatta adamın canını gömmüş adam. Karısını gömmüş, kızını gömmüş, çocuklarını gömmüş. Siz ona bir dil bulacaksınız onunla konuşmak için. Ve hatta vahşileşmiş adam. Her şeye el koymak istiyor. Vahşileşmiş o esnada. Onu kızmadan durdurmak. Onu kızmadan, incitmeden onu sakinleştirmek ve hizmetini yapmak. Buna sufi dili. O dil lazım. Bağırır, çağırırsa, hakaret ederse o yerli yerine ulaşmaz. O yüzden hem uzun mesafeli, kolay değil. Biz onları pazar sabahı yolcu ettik. Şimdi de pazar sabahı da normalde 8 gün. Ve kolay bir yer değil. Kolay bir yer değil. Allah razı olsun. Amin. Hepinize de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlara da dedim ki gelin bir sizi bir karşılayalım. İnşallah. Ondan sonra dedim evlerinize gidin. Bu da bir sufilik adabı. Direkt eve göndermezler seyahate çıkanı. O bir dergaha gider, bir dergahta nefeslenir, bir üstadla helallaşılır, ondan sonra eve gidilir. Bu arada da eve haber gider.
Yolcu geldi. Seyahate gidenler geldi. Evdekiler de hazırlıklarını yaparlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri seyahatten dönünce hızla Medine-i Münevvere'ye girmezdi. Halbuki Medine 10 adım yer, bütün herkesi orada geceletirdi. Geceletir, ertesi gün sabah Medine-i Münevvere'ye girilirdi. Ama bütün Medine-i Münevvere bilirdi ki Allah Resulü ve ashabı geldi, Medine'nin dışında konakladı. Bakın bizim aklımıza şöyle gelebilir. Ne olacak ya, 1 kilometre daha yürüsün, 2 kilometre daha yürüsün, evinde yatsın. Hayır. Sünnet. Önce ne yapacak? Medine'nin dışında konaklayacak, orada bir gece kalacak. Medine duyacak, herkesin eşi duyacak, çocukları duyacak, ev temizlenecek, eş temizlenecek, çocuklar temizlenecek, yemekler yapılacak, hazırlık yapılacak. Evin beyi geldi. Bakın hazırlık yapılacak. Evin babası geldi. Hazırlık yapılacak. Sabahleyin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ashabıyla beraber Medine-i Münevvere'ye giriş yapardı. O yüzden tam olmasa da dedik bir sünnet de işlemiş olalım. İnşallah gelsinler önce dedik. Bunu böyle yapmışlar eski sufilerde. Seyahate gönderdikleri, hizmete gönderdikleri dervişleri tekrar dönüşte dergahta, tekkede ağırlamışlar, bir nefeslendirmişler. Ondan sonra da evlerine göndermişler. Biz de öyle yapacağız şimdi inşallah. Bir nefeslendirelim, birer çay ikram edelim. İnşallah. Ondan sonra da evlerine gönderelim. Haklarınızı helal edin. Fatiha. Selam. Amin.